Arkadaşlar merhabalar. Şampiyonlar Ligi'ne yani artı doksan beş nete nasıl ulaşabiliriz? Bunun için size beş tane çok önemli taktik vereceğim. Bu beş taktiği uyguladığınız zaman netlerinizde birkaç ay içinde çok önemli artışlar yakalayacaksınız. Şimdi gelin birinci taktikle başlayalım. Arkadaşlar ilk taktiğimiz her zamanki söylediğimiz gibi bizim için de en önemli olan taktiklerden birisi soru arşivi. Soru arşivinin önemi nedir arkadaşlar? Ya da soru arşivi nedir belki bilmeyen arkadaşlar için. Uzun zamandır kanalımızda da çok fazla bahsettiğimiz, çoğu zaman da önem verdiğimiz, çoğu öğrencinin çalışma rutinine de eklemesini tavsiye ettiğimiz, denemelerden yanlış yaptığımız soruları ders ders ayrı ayrı bir şekilde biriktirerek ve bu yanlış soruları haftalık olarak tekrar ettiğimiz rutine biz soru arşivi tekrarı diyoruz arkadaşlar. Bunun asıl önemi şurada yatıyor arkadaşlar. Biz herhangi bir konuda yanlış yaptığımız zaman muhtemelen daha önce çalıştığımız öğrencilerimizde elde ettiğimiz tecrübelere göre arkadaşlar gerçekten çoğu zaman öğrenciler bir yanlışı birden fazla yanlış yapıp ondan sonrasında tekrardan aynı soru tipini gördüklerinde ondan sonra doğru yapmaya başlıyorlar. Yani şöyle bir kez yanlış yapıyorsunuz bir soruyu, ikinci kez yanlış yapıyorsunuz, sonrasında üçüncü de doğru yapmaya başlıyorsunuz. Ortalama böyle bir süreç gerçekleşiyor. Biz eğer soru arşivi yaparsak denemelerdeki yanlış yaptığımız yani sınavda çıkacak muhtemel soruları kesip biriktirip bunları her hafta tekrar ettiğimizde bir soruyu ikinci kez yanlış yapmadan direkt olarak ikincisinde doğru olarak yapabileceğiz. Karşımıza tekrardan çıktığı zaman o soru tipi. Bu bizim için en önemli şeylerden birisi. Diğer bir nokta, soru arşivi üzerinden daha çok hangi sorular üzerinde daha çok yanlış yaptığımızı öğrenip buna göre de eksik konu çalışmamıza çok iyi bir şekilde yön verebileceğiz. Bu da bizim için gerçekten çok önemli durumlardan birisi. Çünkü çoğu zaman bizim de hani nasıl çalışacağımızı, nasıl plan yapacağımızı, tamam konuları bitirdik şimdi ne yapacağız dediğimiz noktada bizim için en önemli şeylerden birisi iyi bir analiz yapmak ki bir sonraki taktiğimiz de bu olacaktı. Eksik konu çalışmasının nasıl yapılabileceği üzerine. Burada da önemli olan noktalardan birisi, eğer iyi bir soru arşiviniz varsa o soru arşivinde mesela örnek veriyorum integral sorularında e, yanlış yaptığınız integral, trigonometri ya da atıyorum herhangi bir geometri konusu, herhangi bir dil bilgisi konusu, her dersin her konusu olabilir. Oradaki soruları çıkartıp hangi soru tipleri üzerinde yanlış yaptığınızı incelediğinizde size çok daha iyi bir şekilde yön gösterecektir. O konunun neresine daha çok çalışmanız gerektiği noktasına yön gösterecektir. Soru arşivinin bu şekilde de avantajları var. Şimdi ikinci kısma gelelim. İlk maddeden bahsederken birazcık spoiler vermiş oldum ama yine de detaylı bir şekilde değinelim. Bunu nasıl yapacağız? Eksik konu çalışması. doksan beş netin üzerine çıkmak istiyorsanız arkadaşlar bir sonraki dikkat edeceğiniz en önemli şeylerden birisi çok iyi bir eksik konu çalışması analizi yapabilmeniz. O analizi de dediğim gibi arkadaşlar mutlaka ama mutlaka denemeler üzerinden yaptığınız analize. Yani bir konuyu çalışıyorsunuz, işte iyi kötü öğrendiniz ama denemede yapıp yapmamanız asıl önemli olan noktadır. Çünkü çoğu arkadaşlardan hani şu şekilde şikayetler alıyorum. Hocam işte ben çok çalışıyorum, konularımı bitirdim, çok iyi bir kaynak bitirdim, işte hocamla çok iyi bir şekilde gittim ya da YouTube kanalından ve benzeri takip ediyor ama hala hala denemede o konuyu yapamıyorum. Arkadaşlar o zaman ciddi eksiklikler vardır. Konuyu anlamanız ya da atıyorum Sadece işte bir test kitabını bitirmeniz yeterli değil. Denemede o soru farklı konularla karışık bir şekilde, harmanlanmış bir şekilde karşınıza çıktığı zaman kaliteli soru tiplerinde yapamıyorsanız orada çok büyük problem vardır. O konuyu baştan çalışmanız ya da daha kaliteli bir şekilde daha zor kaynaklardan çalışmanız e, iyi olabilir. Bu yüzden eksik konu çalışması yaparken de buradan yaptığınız analiz üzerinden, deneme üzerinden yaptığınız analizle birlikte yapmanız ve buna göre eksik olduğunuz noktaları görüp direkt olarak o soru tipleri üzerinden buradaki eksiğini çalışmanız çok önemli. İkinci bir taktik de doksan beş netin üzerine ulaşmak istiyorsanız eksik konu çalışması yapmak arkadaşlar ve bunu iyi bir analizle yapmak en önemli şeylerden birisi. Bunu sakın unutmayın. Üçüncü bir taktik ise arkadaşlar denemeler. Denemeler gerçekten en önemli gelişim kaynaklarından birisi. Çoğu kişinin atladığı, işte ben bir oynatma listesine başlayayım. Evet işte şu seviyedeyim. İşte Mert Hoca olabilir, Rehber Matematik olabilir. Daha ileri seviyede işte Eyüp B olabilir, Tunç Kurt olabilir. Çok güzel. Ama şu noktayı çoğu zaman kaçırıyorlar. İşte ben bir soru bankasından gittim, işte soru çözümü izledim ve benzeri. Arkadaşlar siz ne kadar soru bankalarında o konuyu, o soruyu çözebilseniz de burada bir detaya atlıyorsunuz. Siz o konuyu çalıştıktan sonra yoğun bir şekilde oradaki her şeyi hatırlıyorsunuz. Daha yeni çalışmışsınız, zaten çok taze. Soru çözüyorsunuz. Aynı konudan onlarca soruyu arka arkaya çözüyorsunuz. Çok yine çok güncelsiniz ama denemede ya da gerçek sınavda karşınıza bu şekilde çıkmayacak. Yani bu şekilde siz sorgulanmayacaksınız. Bu şekilde sıralanmayacaksınız arkadaşlar. Sizi sıralama şekli çok farklı konularla harmanlanmış. Sadece kırk soru içinde, A Y T matematikten örnek vereyim mesela. Sadece kırk soru içinde bir sürü konunun içinde bulunduğu bir dersten farklı farklı konuların harmanlanmış bir şekilde soru tipleriyle sorgulanacaksınız. Bu yüzden her konuya belli bir derecede iyi bir şekilde öğrenip hakim olmak burada en önemli şeylerden birisi. Bu kaliteli soru tiplerini görmek ve çözümlerine bakmak sizin için en önemli şeylerden birisi olacaktır. O yüzden size naçizane tavsiyem, çoğu insanın karıştırdığı soru bankası, oynatma listeleri, bunlar size iyi bir altyapı oluşturabilir ama asıl sizi geliştirecek en önemli şeylerden birisi arkadaşlar denemelerdir. Çünkü denemeler sınavın bir provasıdır. Çoğu kişi bunu atlar ama asıl gelişim süreci, asıl netlerinizi arttırdığınız süreç kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar deneme çözdüğünüz süreç olacaktır. Tamam, bir tane kaynağı bitirdiniz. Çok iyi bir hocanızla beraber götürdünüz. Dershaneyle, okulla olabilir, özel ders hocanızla olabilir ya da YouTube'dan götürdünüz. Her şey çok güzel. Bir tane soru bankasını bitirdiniz. Direkt olarak kırk soru üzerinden işte yirmi beş, otuz, otuz beş net yapmayacaksınız. Büyük ihtimalle ha temeli çok iyi olan fen lisesi öğrencisi olabilir. Aylardır zaten, yıllardır zaten çalışan bir öğrenci olabilir. Matematiği çok iyi olabilir, zeki olabilir. Belki onlar direkt otuz otuz beş netle başlayabilir. Ben de başladım ama kendime göre tavsiye verirsem buradaki çoğu kişiyi kapsamayacaktır. O yüzden gerçekçi bir şekilde bu kanaldaki izleyicilerin hepsi için gerçekten her seviyeden nasıl ilerleyebiliriz? O noktada tavsiyeler vermeye çalışıyoruz. Burada da çok önemli noktalardan birisi, bir soru bankasını bitirdik, bir oynatma listesini bitirdik. Direkt olarak yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş bu gibi netler arkadaşlar gelmeyecektir o ders özelinde. Diyelim ki işte on beş netle başladık. Gayet güzel başlangıç için. Ondan sonrasında branş denemeleri, denemeler, matematik üzerinde yaptığımız analizler ve onun üzerinden eksik olduğumuz konulara tekrar çalıştığımızda artık o netlerimizi işte on beşten yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beşe doğru aylar boyunca işte ayda birkaç net birkaç net arttıra arttıra sınava kadar otuz beşli notlara doğru çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Çünkü gerçekçi ilerleme bu arkadaşlar. Biz kendi öğrencilerimizle de böyle yapıyoruz. Yani elbette işte o on netle on beş netle başlayan arkadaşlarımız geçen yıl otuz beş matematik yapabildiler. Bunun kaynağı da arkadaşlar sabırla, hiç bırakmadan sürekli sürekli eksik konu çalışmaları analizlere dayalı olarak yapmamız ve soru arşivindeki yanlışları tekrar etmemiz. Onlar da zaten ilk iki maddeydi.
Bu bizim için gerçekten en önemli şeylerden birisi. Üçüncü maddede, üçüncü kilit noktada arkadaşlar, üçüncü taktikte, yani taktik denir mi bilmiyorum ama üçüncü önemli noktada denemeler. Sakın ama sakın herhangi bir dersi bitirdikten sonra düzenli bir şekilde en az haftada o ders için iki tane, benim tavsiyem üç tane olacak, deneme çözmeyi sakın ihmal etmeyin. Dördüncü maddemizde arkadaşlar bizim için çok önemli çalışma metotlarından biri olan yükleme çalışmaları. Yükleme çalışmalarından daha önce de bahsetmiştik. Bizim sektöre getirdiğimiz gerçekten hani kendimiz isim verdiğimiz şeyler var. İşte soru arşivi gibi mesela, ki bunu benzerini elbette yapanlar var ama soru arşivini biz buraya getirdik. İşte dedik ki gerçekten ne kadar önemli olduğunu çoğu öğrenciye anlattık ve çoğu öğrenci yanlışları üzerinden analiz yapıp bunun üzerinden ilerlemenin de ne kadar önemli olduğunu bu çalışma taktiği üzerinden anlamış oldu. Tek ders çalışmak gibi nöroplastisite odaklı çalışmaları odaklanabilen öğrencilerde daha doğru olduğunu getirdik. Yine bu da bizim de bahsettiğimiz şeylerden birisiydi. Yüklemede yine bizim bahsettiğimiz benzer çalışma sistemleri elbette vardır arkadaşlar. Hani yorumlarda belki yazabilirsiniz hocam işte ben de bunun benzerini yapıyordum diye. Çok güzel ama elbette benzerleri vardır ama hani bizim isimlendirdiğimiz şekilde bahsediyorum ben. Yüklemede yine burada dördüncü taktiğimiz olacak. Yükleme nedir arkadaşlar? Birazcık özet olarak ondan bahsedeyim. Daha önce de çok kez bahsetmiştik ama herhangi bir dersten fullemeye yakın, hani gerçekten işte diyelim ki mesela coğrafya, T Y T coğrafya, işte beş soru var sadece. Konu yoğunluğu fazla, işte belli konular var. Yanlış yapma potansiyeliniz çok yüksek, belli bir konu çalışılması lazım ama soru tipleri çok bariz ve belli konular. İşte haritadan bir soru gelir. İşte birkaç tane işte platolardan ya da işte atıyorum yeryüzü şekillerinden birkaç tane soru gelir. Birkaç tane de sözel soruyla birlikte beş soru tamamlanır. Hani genelde çok böyle bariz bir branş denemesi mantığı vardı. Yani beş soru çok bariz bir şekilde doldurulur. Hani belli bir sistematiği vardı. Tarihte de aynı şekilde arkadaşlar. Hani belli kısımlardan, belli konulardan gelir. Ama çoğu zaman da hani birkaç tane de sürpriz soru olacaktır. Bu gibi çalışma noktasında belli şeyler olan derslerde işte atıyorum küçük dersler olabilir bunlar ya da büyük konular olabilir. Mesela trigonometri gibi, türev integral gibi, bu gibi büyük konular olacaktır. Bu konuların hepsini birlikte belli bir zaman aralığında belli bir konu ya da küçük bir derse odaklandığımız, onu gerçekten maksimal bir şekilde geliştirmeye çalıştığımız, sadece belli bir süre ona odaklandığımız çalışmalara yükleme çalışmaları diyoruz. Elbette başka çalışmalarımız var. İşte deneme çözüyoruz, konularını bitirdiğimiz derslerden tekrarlar yapıyoruz, işte test çözüyoruz ve benzeri. Konu ilerlememiz oluyor. A Y T çalışıyoruz şu, şu dönemlerde özellikle. Ama bunların dışında gerçekten bir kısımda gelişmek istiyorsanız sürekli sıkıntı yaşıyorsunuz. Ya bir türlü ben geliştiremedim, yani şu problemleri bir türlü geliştiremedim diyorsanız gerçekten o konuyu kusana kadar çalıştığınız, nefret edene kadar çalıştığınız, artık rüyanızda problem gördüğünüz, coğrafya gördüğünüz, trigonometri gördüğünüz büyük bir konu ya da küçük bir dersi belli bir süre, işte nedir bu? Ben genelde işte üç gün dört gün civarında bir süreyi size tavsiye ederim ama hani bir haftaya kadar da uzatabilirsiniz. Gerçekten çok önemli büyük bir eksikse mesela hiç yapamıyorsanız problemler olabilir ya da geometri olabilir ya da atıyorum işte belli bir süre geliştirmek istediğiniz bir dersi artık yeter yani ben bundan hiç net yapamıyorum. Felsefe gibi, coğrafya gibi mesela böyle daha inatçı dersler. Tarihi çok kişi yapacaktır. Dini herkes yapabiliyordur diye düşünüyorum. Gerçekten geliştirmek istediğiniz, inatlaştığınız bir ders varsa belli bir süre sadece buna odaklanıp, ama bunu çok fazla da yapmayın. Çünkü çok fazla yaparsanız diğer dersleri çok fazla ihmal ediyorsunuz. Elbette bu dersten çok iyi bir şekilde gelişebilirsiniz bu şekilde çalıştığınız zaman odaklı bir şekilde, ama diğer derslerden geri kalacaksınız. O yüzden bunu her zaman yapmanızı tavsiye etmiyorum. Ayda bir kez, iki kez belki yapabilirsiniz. üç dört gün olacak şekilde.
O inatçı bir şekilde gelişmediğiniz ders hakkında materyaller hazırlayın. Neler yapacağınızı planlayın. Çok detaylı. Birkaç tane branş denemesi alın mesela işte coğrafya için eğer örnekse ya da atıyorum trigonometri için çalışacaksanız mesela bir fasikül alın. Sağlam bir şekilde, iyi bir şekilde konuyu dinleyin, çalışın. Bütün testleri çözün. Bulduğunuz bütün kaynaklardaki bütün soruları çözmeye çalışın. Gidin hocanıza sorun, bir şeyler yapın, arkadaşınıza sorun ve gerçekten trigonometriyle yatıp trigonometriyle kalkarsanız o konuda gerçekten iyi bir şekilde gelişeceksiniz. Hani örnekler vererek anlatmaya çalıştım ki daha efektif olsun arkadaşlar. Gerçekten bu taktiğinde çok fazla verim aldığımızı çokça kez gördük. Çünkü özellikle yapamadığınız, özellikle eksik olduğunuz konuda bunu bu noktada inatlaşırsanız büyük ihtimalle başarıyla sonuçlanacaktır. Elbette yüzde yüz yapacaksınız diye bir şey yok. Önünüze çıkan bütün sorulara hep full çekeceksiniz diye bir şey yok. Ama zaten çok kötü yaptığınız bir derste yüzde altmış yetmişin üzerinde birden bir başarı elde etmek ve bunu sadece üç dört günde yapmak bence inanılmaz efektif ve verimli bir çalışma. O yüzden size de yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Arkadaşlar beşinci ve son madde olarak da birazcık daha mental bir konuya değinmek istiyorum. Ben de çok önemli gördüğüm, gerçekten hani bizim o doksan beş net dediğimiz, yani benim Şampiyonlar Ligi dediğim o seviyede arkadaşlar bulunmak istiyorsanız birazcık oranın zihniyetine ulaşmanız gerekiyor. Orası gibi düşünmeniz gerekiyor. Ben işte doksan beş net yapabilirim. Gerçekten çok az yanlış çıkardığım denemelere ulaşabilirim. Hızlı çözmem gerekiyor. Hani birazcık o mantaliteye ulaşmak, işte atıyorum mesela çoğu zaman atıyorum belki bu, bu videoyu izleyecek arkadaşlarımızın çok büyük bir kısmı işte altmış, yetmiş, belki T Y T çalışıyorlar henüz. Hala konuları bitmemiş. A Y T çalışıyorlar ve büyük bir karmaşıklığın içinde yetmiş yetmiş beş net yapan arkadaşlar vardır büyük ihtimalle ve ya da atıyorum seksen seksen beş gibi daha doksan beş netlere, o netlere yakın arkadaşlar da olabilir. Hepinizin şöyle bir düşüncesi vardır. Hani ben şu an ne durumdayım, ne yapacağım? Buna odaklanıyorsunuz. Elbette bu çok güzel. Analiz yapmak ve şu an ne durumda olduğunuzu ölçmek gerçekten çok güzel. Benim de çok sevdiğim sözlerden birisi. Şu an hani bir çukurun içindeyseniz en doğru yapacağınız şey arkadaşlar kazmayı bırakmak ve yukarıya nasıl çıkabilirim onu düşünmek. Burada da aslında yapacağımız önemli şeylerden birisi daha çok böyle mental anlamda da o kafaya girebilmek. Yani bundan bahsediyorum. Ha elbette diğer maddeler gibi çok somut, neler yapacağınızın çok belli olduğu bir nokta değil bu. Ama gerçekten doksan beş net yapmak istiyorsanız, yani ben doksan beş neti çok önemli bir eşik olarak görüyorum. Çünkü ya seksen beş doksanlara çoğu insan ulaşabiliyor ama doksan beş üzerinde artık net arttırmak inanılmaz zorlaşıyor. Çoğu arkadaşımız da bunu biliyordur. Ki Fen Lisesi öğrencilerin de çok büyük bir kısmı zaten hani doksan net civarında çok rahat bir şekilde başlayabiliyor, seksen beş doksan civarlarında. Ondan sonrasında arttırmak asıl mesele oluyor ki çoğu hani şeyde de şunu da söylüyoruz mesela işte altmıştan yetmişe çıkartmak açıkçası çok daha kolay. Hani yüzden yüz ona çıkartmak inanılmaz bir zorluk içeriyor. Burada da önemli olan bir nokta arkadaşlar doksan beş netin üzerinde artık net arttırmak gerçekten çok zor olacaktır. O seviyeye çok hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Ben de hani bunu bildiğim için o yüzden size hani oraya kadar giden yolun aslında çok da zor bir yol olmadığını, o mentaliteye ulaştığınız zaman hani çok da zor olmayacağını, sadece doğru denilenleri sağlam ve hırslı bir şekilde uygulamanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Yapabileceğinize inanın. Mental anlamda da kendinizi iyi bir şekilde etkilemeye çalışın. Hani yapamayacağınız imkansız diye bir şey yok. O yüzden hani bunu çok rahat ulaşabilirsiniz ve çoğu insanın işte hedefi olan hani bölümleri işte elli binde, yüz bindeki işte mühendislik ya da atıyorum işte belli bölümleri elde edebileceğiniz, daha mütevazı hedefi olan öğrencilerin ulaşabileceği şekilde netler bunlar. Çok rahat bir şekilde doksan beş net yaparak Bu sıralamalara çok rahat girebilirsiniz. Ha elbette hedefiniz bin ise, on bin ise tıp kazanmak, çok iyi bir üniversitede, teknik üniversitede mühendislik okumaksa elbette daha fazla şeyler yapmamız gerekiyor. O yüzden zaten bu kanal var. Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Gelecekte çok daha iyi videolarımız olacak arkadaşlar. Daha böyle hani senaryo senaryo işte şu öğrencimize nasıl çalıştık, yüz on nete nasıl ulaştık gibi mesela videolar gelecek. İşte ilk yüze hazırlanan öğrencilerimiz var. Onların tecrübelerini aktaracağız ki daha böyle direkt olarak çok iyi bir derece öğrencisinin neler yaptığını, nasıl plan yaptığımızı bunları da göreceksiniz. Bunlar da elbette çok işinize yarayacaktır ama birazcık daha mental anlamda da kendinizi oraya hazırlamanız için bir uyarı niteliğinde bir beşinci madde düşündüm. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok faydalı olmuştur. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.